Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Sevilen dizimiz Kan Çiçekleri'nde Sabiha Dilan'ı Baran'a karşı olan zaafından, yani aşkından dolayı kullanmaya başlayacak. Dilan'la Sabiha'yı telefonda konuşurken yakalayan Baran, Dilan'la kimle konuştuğunu sordu. Üzerine Dilan hiçbir şey söyleyemedi. Sabiha Dilan'ın telefonunu kapatıp Baran'ı arayarak Dilan'ın bir suçu yok, hastanede çalışması için iş teklifi ettim diyerek konuyu kapatacak. Sabiha hem Dilan'ı suçsuz bulup acıyor hem de tehlikenin içine atıyor. Baran Dilan'ın konaktan dışarı çıkmasını yasakladı. Aynı eski günlerdeki gibi ama Dilan bu sefer Sabiha'nın yüzünden Baran'ı hiç dinlemeyecek gibi görünüyor. Sabiha'nın istediği şey lansmanda yapılacak olan Baran'ın tasarladığı gerdanlığın fotoğrafı, bir nevi Dilan'ın Baran'a ihanet etmesini istiyor. Dilan böyle bir ihaneti yapabilecek mi? Bu konu hakkında fikirlerinizi yorumlara yazın. Baran bazı şeylerin farkında gibi. Sabiha'nın Dilan'a verdiği telefonu tekrardan Sabiha'ya geri gönderdi. Dilan'ı Baran'la tehdit etmeye devam ediyor. Fırat evlenince konağa yerleşmek isteyince Kudret Bey kabul etmedi. Haklı olarak Derya'nın yaptıklarını affedemiyor. Hasan ve Azade bu duruma çok mutlu oldular. Resmen ekmeklerine yağ sürüldü. Yeni bölümde Baran'ın asistanı hasta olunca Kudret Baran'a Dilan'ın yardım etmesini istedi. Baran'a yardım edecek ve bu sırada da gerdanlığın fotoğrafını alma fırsatı olacak. Dilan gerdanlığın fotoğrafını Sabiha'ya gönderecek. Baran Dilan'ın ihanetini öğrenecek. Evde herkes Dilan'a karşı duracak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Dilan doğru mu yaptı yoksa yapmamalı mıydı? Lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın.